İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün size daha önce kodladığım, şimdi yeniden düzenleme yaptım virüs tarama programını göstereceğim. Program basit. Dosyamızı seçelim. Bunu önceden hazırlamıştım. Tara dediğimizde işlem başlıyor. Gördüğünüz gibi buldu. Sadece bir tanesi virüs buldu. Bu da tabii ki Avira. Buradan da kapatmıştım ben. Programımız rapor yolluyor arkadaşlar. O yüzden kendi yaptığınız serverleri taratmayın. Kısaca böyle. Bu arada ben size Avira kullanmanızı öneriyorum. Ücretsiz olmasına rağmen gördüğünüz gibi birçok antivirüs programından daha iyi buluyor. Videom bu kadar arkadaşlar. Biraz kısa oldu ama kusura bakmayın. Herkese iyi akşamlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.